Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere ağırlık antrenmanı öncesi nasıl ısınmalıyız adlı bir video çekelim istedik. En büyük yapılan sık hatalardan bahsetmek istiyorum burada. Ağırlık antrenmanı öncesi genellikle kardiyovasküler hareketlerle ısınılıyor. Yani koşu bandında koşularak, yürüyerek veya bisiklet eliptik tarzı şeyler yapılarak bu hareketlere çok yönelmememiz gerekiyor. Nasıl ısınmalıyız peki diye sorular alıyorum. Hemen sizlere uygulama olarak da göstereceğim. Anlatacağım da detaylı olarak. Şimdi arkadaşlar antrenmana başlamadan önce hangi kas grubunu çalıştırırsanız çalıştırın. İlk olarak çalışacağınız kas grubunu ısındırmanız gerekiyor. Burada mesela örneklerle değinelim biz bu konuya. Göğüs yapacağız diyelim, örnek veriyorum. Bench press'ten başlayacağız. İlk hareketimiz neyse onunla ısınabilirsiniz. iki set on beş yirmi tekrar arası ısınma setine girebilirsiniz. Hafif dumbbell'larla ve boş barla ısınabilirsiniz. Ben şimdi sizlere isterseniz bir uygulama olarak göstereyim. Daha sonrasında videoya devam edelim. elli kilo bir bench press yaptığımızı düşünelim. Bunun yüzde ellisiyle çalışıyoruz. Yani yirmi beş kilo ile bir ısınma seti yapıyoruz. Göğüs antrenmanı yapacağım. Göğüs antrenmanı yapmadan önce ısınma yapıyorum şimdi. Evet, ilk olarak on beş tekrarımızı yaptık. İkinci set olarak on kilo on kilo eklenip aynı şekilde bir on beş tekrar daha yapılabilir. beş kilo veya on kilo ekleyip yani yirmi kilolara kadar, yirmi beş kilolara kadar çıkıp ısınma setinizi üç setlerden on beş yirmi tekrar arası yapabilirsiniz. Düşük kilolardan yükselterek bu kiloları, tabii yüzde ellisini demiştik, yüzde ellisine kadar ısınma setini tamamlayabilirsiniz. Fazla ısınma seti yapmayın. Yaparsanız eğer ki antrenman veriminiz zaten düşecektir. Antrenmandan çok verim alamazsınız. Bir de şu şekilde ısınan arkadaşlarımız var. Stretching yani gerdirme yaparak. Arkadaşlar soğuk kas kesinlikle ve kesinlikle gerdirilmez. Burada kas direnci düştüğü için sakatlığa davetiye çıkarmış olursunuz. O yüzden biz soğuk kası gerdirmiyoruz. Gerdirme ve e, stretching yapılacaksa eğer antrenman esnasında veya antrenman sonrası kesinlikle konulmalıdır. Soğuk kası kesinlikle gerdirmiyoruz arkadaşlar. Bu bir ısınma şekli ve stili bu şekilde yok. Ee, dediğim gibi kardiyovasküler hareketler yaparak da koşarak da bacak antrenmanı yapmayacaksanız ısınmıyoruz. Isınmada direnç bandı da kullanılabilir tabii ki. Ama genel olarak boş dumbbell'lar, barbell ve kilo arttırarak gidecek şekilde. Onun dışında neden ısınıyoruz? Yani biz ısınmadan antrenmana girebilir miyiz? Arkadaşlar ısınmadan antrenmana girmemeniz gerekir. Birincisi dediğim gibi soğuk kas olduğu için sakatlık riski çok yüksektir. Yeteri kadar ısınmadığınız zaman yüksek kilolara çıkamayacaksınız. Çıksanız bile sakatlık riski çıkaracaktır bizlere. Bu saydığım etkenlerin içerisinde birden fazla etken var ama bizleri aslında ilgilendiren eklem sakatlıkları, tendon sakatlıklarının önüne geçebilmek ve daha yüksek kilolar kaldırıp kasa daha fazla tahribat verebilmek, bu sporu uzun süreli devam ettirebilmek arkadaşlar. Yoksa Ee, ısınmadan yapan arkadaşlarımız var mı? Var, evet. Ama bir omuz sakatlığı yaşıyorlar. Batma oluyor genelde omuzların şu bölgesinde veya yan bölgesinde. Uzun sürebiliyor ve bunun tedavisi gerçekten üç senelere dört senelere kadar çıkabiliyor. Ee, biz bunların önüne geçebilmek için ısınmamızı yapacağız. Bacak antrenmanı yapacaksanız öncesinden bir beş dakika on dakika bisiklet çevirebilirsiniz. Hem diz kapaklarınızın arasındaki o sıvı akışını hızlandırmak için hem de quadriceps, hamstring gibi kas gruplarını, bacak kas gruplarını ısındırıp kusursuz bir şekilde devam edebilmeniz için bunlar elzem arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videolar sizler için gelişin, daha fazla gelişin diye ve sakatlıklardan kurtulun, uzun süreli bu sporu devam ettirin diye. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Güçlü kalın.